Futbolun ustası mısın yoksa şansa mı güveniyorsun? Bu testte seni 100 farklı kulübün logosu bekliyor. Ama dikkat, bazıları çok kolay, bazıları ise gerçek kafa karıştırıcı. Ve tabii ki, beğeni at, kanala abone ol. Hadi bakalım. Türkiye'nin en büyüklerinden biri. Bu logo hangi takıma ait? Bu armayı görüp de tanımayan var mı? Ama yine de dikkatli ol. Bu siyah beyaz logo hangi İstanbul devine ait? Karadeniz'in fırtınası buraya kadar ulaştı. Bu bordo mavi armanın sahibi kimdir? Modern ama güçlü. Bu logo İstanbul'un yükselen takımlarından birine ait. Anadolu'nun kalbinden gelen yeşil beyaz bir arma. Sence bu takım kim olabilir? Siyah beyaz, sade ama köklü. İzmir'den gelen bu logo kime ait? Başkent Ankara'dan gelen sarı lacivertli bir başka efsane. Bu logoyu tanıyabildin mi? Timsahlar sahada. Bu yeşil beyaz arma hangi Anadolu takımına ait? Soğuğun ve Azmin takımı sahnede. Bu logo hangi takımı temsil ediyor? Anadolu'dan ya da üç büyüklerden biri olabilir. Hadi görelim. İzmir'in renkleri sarı ve kırmızı. Bu sembol sana neyi çağrıştırıyor? Akdeniz'den bir temsilci. Sıcak kumlar gibi yakıcı bu logo hangi takıma ait? Bu logoyu görünce futbol tutkunları heyecanlanır. Peki sen hatırladın mı? Sence doğru cevap hangisi? Türkiye'nin futbol geçmişinde yer etmiş bu armayı çözebilecek misin? Sence doğru cevap hangisi? Bu logoyu görünce futbol tutkunları heyecanlanır. Peki sen hatırladın mı? Bu armanın kökleri Anadolu'ya dayanıyor. Hangi takıma ait olabilir? İzmit'in temsilcisi olan bu yeşil arma sana tanıdık geldi mi?
Kırmızı siyah bu logo başkentin tarihi bir kulübünü temsil ediyor olabilir mi? Tarihi 1926'ya uzanıyor. Siyah sarı bu armanın sahibi kim olabilir? Mavin kırmızı bir efsane. Nou Camp'tan bir simge geliyor. Bu logo kimin? Avrupa devlerinden biri. Ama hangisi sence? Aslan gibi mücadele eden bir İngiliz kulübü. Bu mavi logo sana neyi hatırlatıyor? Kırmızı Şeytanlar hazır mı? Bu logo, Premier Lig'in en köklülerinden birine ait. Altın taç, beyaz zarafet. Kralın takımı bu olabilir mi? Topçular sahada. Bu logo seni Kuzey Londra'ya götürüyorsa cevabın yakın. You'll never walk alone. Bu sözler aklına geldiyse bu logoyu biliyorsun demektir. Siyah ve beyazın asilliği. Bu J harfi sana İtalya'nın devini hatırlatıyor mu? Eyfel Kulesi kadar havalı. Bu logo hangi Fransız devinin? Siyah kırmızı çizgiler. San Siro'da efsaneleşen bu logo kime ait? Mavi ve siyahın iç içe geçtiği bu simge, Milano'da kimin bayrağında dalgalanıyor? Eğer Galatasaraylıysan beğeni at. Fenerbahçeli ise kanala abone ol. Beşiktaşlıysan yorum yap. Diğer takımdan mısın? O zaman hepsini yap. Bu mavi ne, hangi takımın? Kırmızı beyaz şeritler, ayı ve çilek ağacı. Bu karmaşık ama güçlü logo kimin? İspanya'nın tutkulu temsilcisi. Bu zarif arma hangi kulübün? Hollanda'nın altın çocukları. Bu antik figür kimin arması?
Kartal kanat çırpıyor, kırmızı hakim. Bu efsane logo hangi kulübün? Portekiz'in mavisi. Armasında kale olan bu takım hangisi? Yeşil beyaz şeritli arma ve aslan figürü. Hangi Portekiz takımını simgeliyor? Dört yapraklı yonca uğur getirir. Bu İskoç temsilcisi hangi kulüp olabilir? Mavi arka plan üzerinde aslanlı bir rozet. Bu İskoç devi hangisi? Bu armanın sahibi yerel liglerde şampiyonluklar yaşamış olabilir. Sence hangisi? Gökyüzü mavisiyle bezeli yıldızlar. Bu arma hangi Brezilya takımına ait? Bu armanın sahibi yerel liglerde şampiyonluklar yaşamış olabilir. Bu takım Brezilya futbolunda önemli yeri olan bir kulüp. Dünyanın bir ucundan gelen bu logoyu tanımak kolay değil. Bu armanın sahibi yerel liglerde şampiyonluklar yaşamış olabilir. Bu logo, dünya futbolunun farklı liglerinden bir yıldızı temsil ediyor. Bölgesel başarılarıyla tanınan bir kulüp. Hatırlayabilecek misin? Güney Amerika, Asya ya da Afrika'dan geliyor olabilir. Dikkatli bak. Yine mi bir aslan? Ama bu sefer İngiltere'nin kalbinden gelen biri. Sarı siyah renklerde bir geyik kafası. Bu ilginç arma hangi İngiliz kulübünün? Futbolun evrenselliğini temsil eden bu logoyu tahmin edebilir misin? İngiltere'de uzun yıllardır mücadele eden bu kulüp logosu tanıdık mı? Bu kulüp La Liga'da yıllardır mücadele ediyor. Logoyu tanıdın mı?
İngiltere'den bir Avrupa Kupası sahibi takım. Bu logo hangi kulübün? Bu logo, La Liga'nın sürpriz ekiplerinden birine ait. Güney Amerika'nın efsane kulüplerinden biri sahnede. Bu logoyu tanıyor musun? Kırmızı çapraz bant, beyaz zemin. Güney Amerika'nın devlerinden hangisi? Brezilya'nın efsane futbolcularını yetiştiren bu takımı tanıdın mı? Güney Amerika'nın tutkulu futbol ortamından bir temsilci olabilir. Kırmızı beyaz bu arma, Brezilya'dan geliyor olabilir mi? Arjantin ya da Brezilya kökenli bir kulüp olabilir. Dikkatli bak. Bu logo Latin Amerika futbolunun güçlü isimlerinden birine ait. Bu Brezilya takımı yıllardır büyük bir taraftar kitlesine sahip. Bu takımın maçları hep coşkulu geçer. Logosu tanıdık mı geldi? Brezilya'nın sessiz ama güçlü ekiplerinden biri. Logoyu tanıyabildin mi? Siyah beyaz bu logoyu Brezilya derbilerinden hatırlıyor olabilirsin. Bu takım Avrupa'da sarı renkle özdeşleşmiş. Logoyu tanıyabildin mi? Taraftarlarıyla ünlenmiş bu takımı logodan tanıyabilir misin? Futbolun farklı kıtalarındaki güçlü ekiplerden biri bu logo. Kanatlarını açan kartal. Bu Roma merkezli logo kime ait olabilir? Romalı dişi kurt figürüyle tarihe uzanan bir arma. Hangi kulübü temsil ediyor? Fransa'nın Akdenizli temsilcisi. Droit au but sloganı hangi takıma ait?
Bu takım, kendi ülkesinde önemli bir konuma sahip. Boğalar saldırıya hazır. Kırmızı çizgiler bu genç Alman takımını temsil ediyor. Taraftarlarıyla ünlenmiş bu takımı logodan tanıyabilir misin? Sarı siyah renklerde bir geyik kafası. Bu ilginç arma hangi İngiliz kulübünün? Bir kanarya ve yeşil fon. İngiliz alt liglerinde uçan bu kulüp hangisi? Taraftarlarıyla ünlenmiş bu takımı logodan tanıyabilir misin? Mor rengiyle tanınan bu İtalyan kulübünü hatırlayabildin mi? Bu logoyu özellikle Güney Amerika maçlarından tanıyor olabilirsin. Futbol kültürüyle bilinen ülkelerden bir takımın arması olabilir. Hilal ve top, Arap Yarımadası'nın gururu. Bu logo hangi takıma ait? Bu takım, kıtasında çok sayıda kupa kazanmış olabilir. Bu logoyu özellikle Güney Amerika maçlarından tanıyor olabilirsin. Ok ve yay simgesiyle Mısır'ın savaşçı ruhunu taşıyor. Bu beyaz kırmızı arma hangi Afrika devinin? Kanatlarını açmış kartal, Latin Amerika'nın gökyüzünde süzülüyor. Bu sarı lacivert arma hangi efsane kulübün? Kükreyen bir kaplan gibi sahada korkusuzlar. Bu sarı mavi arma hangi Meksika ekibine ait olabilir? Tarihiyle gurur duyan bir kulüp. Bu mavi beyaz arma, Meksika'nın en eski takımlarından hangisine ait olabilir? Arjantin futbolunun kalbinden bir kulüp. Bu sarı lacivertli arma hangi tutkulu taraftar grubunun simgesi olabilir? Kırmızı ve siyah bölünmüş bu kalkan. Arjantin futbolunun genç yetenek fabrikası.
Bu logoyu özellikle Güney Amerika maçlarından tanıyor olabilirsin. Kırmızı beyazın asaletiyle sahada yürüyen bu Arjantin devi kim? Cevabı bilenler gerçek futbol uzmanı. Kırmızı bir tarih, efsanevi zaferler. Libertadores Kupası'nın kralı bu kulübü tanıyabilecek misin? Siyah ve kırmızı renkleriyle Santa Fe'nin gururu. Bu logo hangi mücadeleci Arjantin kulübüne ait? Mavi beyaz çizgileri ve köklü tarihiyle Brezilya'nın Alagoano gururu. Bu logo hangi futbol kulübünü temsil ediyor? Sarı siyahın ateşiyle sahaları tutuşturan bu Brezilya kulübünü tanıyabildin mi? Bu logo hangi takıma ait? Kökleri 1800'lü yıllara dayanan, ormanların kalbinden gelen bu kulüp hangisi? Bu kırmızı beyaz logo kime ait? Beyaz kartalın kanat seslerini duyar gibiyim. Bu Kolombiya temsilcisi, 2004'te kıtanın zirvesine adını altın harflerle yazdı. Hangi kulübün arması bu? Kırmızı ve yeşilin buluştuğu bu arma, Brezilya futboluna Portekiz esintisi katıyor. Bu köklü kulübü tanıyabildin mi?